Herkese merhabalar. Fırsat Market İndirimleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda BİM marketlerinde 20 Şubat itibariyle başlayan indirimleri beyaz eşya ve teknoloji alanında inceleyeceğiz. Diğer videolarımızda diğer kategorilerde ve diğer marketlerdeki indirimleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. İlk ürünümüz 4K Ultra HD televizyon, bir Smart TV. Bu ürün normalde 15.999 TL fiyatı varken BİM marketlerinde 17 Şubat'tan itibaren 11.999 TL fiyatına satılıyor. 4K görüntü kalitesi veriyor. Peşin fiyatına 4 taksit yapılıyor BİM marketlerinde bu ürün için. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bir sonraki ürünümüz yeniden bir televizyon. 43 inç Smart Google TV TCL markasından. Bu televizyonda yine Smart TV ve yine birçok özellik içinde barındırıyor. Yine Smart TV olması sebebiyle uygulamaları marketinden indirip kullanabilirsiniz. 17 Şubat'tan itibaren BİM marketlerinden 8.999 TL fiyatına bulabilirsiniz. Bir sonraki ürünümüz Air Fryer. Air Fryer 6199 TL fiyatı etiketiyle BİM marketlerinde 17 Şubat'tan itibaren bulabilirsiniz. Bir sonraki ürünümüz Arnica Plus torbası süpürge. Bu ürün 4999 TL fiyat etiketiyle yine BİM marketlerinde bulabilirsiniz. Bu makinenin ayrıca şöyle özellikleri var. Süpürgenin elektronik emiş güç ayar kontrol paneli, ayakta kontrol için tasarlanmış açma kapama düğmesi, yüksek performanslı yeni süpürme ucu, ışıklı LED göstergesi, dar uçlu boru, perde fırçası, koltuk temizleme aparatı, 3 kademeli filtreli sistemi, yıkanabilir 13 filtresi, yıkanabilir motor koruma filtresi, erişim alanı 8 metre, kablosu da yaklaşık 6 metre kadar. Bir sonraki ürünümüz Airfryer cam yağ spreyi. Bu ürün 75 TL, normalde 150 TL gibi bir fiyatı var. Bir marketlerinde 17 Şubat'ta itibaren 75 TL. Bir sonraki ürünümüz 43 inç Full HD Android TV. Yeni bir televizyonumuz, farklı bir Smart TV'miz 6299 TL fiyat etiketiyle peşin fiyatına 4 taksit bir imkanla 17 Şubat'tan itibaren BİM marketlerinde satışa sunulmakta. Televizyonun birçok özelliği var. Smart TV olması sebebiyle marketinden indirebileceğiniz uygulamaları yine kullanabiliyorsunuz. Bu da kaçırılmaması gereken 6299 TL fiyat etiketli Smart TV. Bir sonraki ürünümüz köpüklü otomatik Türk kahvesi makinesi. 300 mililitrelik 4 fincan kapasiteli haznesi var. Elde yıkanabilir cezvesi var. Çift emniyet sistemi, damlatmayan dökme ağzı, ışıklı ve sesli uyarı sistemi, 3 taraflı dökme ağzı, tek tuşla kolay kontrol gibi imkanlar sunan bu makine 999 TL fiyat etiketiyle BİM marketlerinde. Bir sonraki ürünümüz çift davlumbazlı beyaz turbo ankastre set. Davlumbazın özellikleri: düğmeden mekanik kontrol, 60 santim çift camlı davlumbaz, 3 kademeli güç ayarı, 140 watt güç, yıkanabilir alüminyum filtre, LED aydınlatma, 4 gözlü doğalgaz ayarlı, düğmeden otomatik çakmaklı dayanıklı gövde yapısı var, gaz emniyet sistemi var. Ankastre fırının 1600 watt gücü var, 4 pişirme fonksiyonu var, zil uyarılı zaman ayarı var, ayarlanabilir termostat, temizlik için kolay sökülebilir iç cam, kolay temizlenebilir cam panel. Bu üründe yine 17 Şubat'tan itibaren 6499 TL fiyat etiketiyle BİM marketlerin. Katlanabilir elektrikli bisiklet. Normal fiyatı mağazalarda 22.000 TL olan bir ürünün 17 Şubat'tan itibaren 17.999 TL'ye sahip olabilirsiniz. Bir sonraki ürünümüz Casper marka cep telefonu. 128 GB'lık cep telefonu 7999 TL fiyat etiketiyle 17 Şubat'tan itibaren BİM marketlerinde. Bir sonraki ürünümüz ışık alevli hava nemlendirici. Bu ürünümüzde yine 17-18 Şubat tarihlerinden itibaren bütün BİM marketlerinde bulunması bekleniyor. 499 TL fiyat etiketi olan ışıklı alevli hava nemlendirici 499 TL fiyat etiketiyle BİM marketlerinde. Bir sonraki ürünümüz Kumtel beyaz cam set üstü ocak. Bu ürün de 1999 TL fiyat etiketiyle yine BİM marketlerinde bulunabilir. Bir sonraki ürünümüz 3 basamaklı merdiven. Normal bir merdiven 3 basamaklı. Normal fiyatı 700 liradan bulunurken 499 TL gibi bir fiyattan BİM marketlerinde satışta. Bir sonraki ürünümüzde katlanır masa dijital baskı. Bu üründe de çap 60 santim, yükseklik 65 santim. 499 TL fiyat etiketi var. BİM marketlerinde yine 17 Şubat'tan itibaren bulabileceğiniz, satın alabileceğiniz bir ürün. Bu üründe BİM marketlerinden 499 TL'ye bulabilirsiniz. Bir sonraki ve son ürünümüz 4 çekmeceli derin dondurucu. 5999 TL fiyatı var. Bu ürünümüzde hızlı dondurma özelliği ve kapı yönü değiştirilebilir iki özelliğiyle özellikle 4 çekmeceli derin dondurucumuz 5999 TL'lik fiyat etiketiyle. Diğer ürünleri de kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.